Herkese selam. Bugün Kia Sportage'layız. Ankara Oto'dayız. Arkadaşlar aracımız Sportage Prestige 1.6 DSL DCT 2021 fırtına grisi aracımız, Slovak üretimi 2021 model. Aracımız 499.900 TL yani 500.000 TL ile satış fiyatında, hatta bu araç satılmış. Arkadaşlar bu videoda katkılarından dolayı Ankara Oto Kia'ya ve Murat Erkütük beyefendiye çok teşekkürler. Arkadaşlar aracımız bu şekilde. Özelliklerinden bahsedeyim. 19 inç alüminyum alaşım jant, projeksiyon tipi halojen far, led gündüz farı, otomatik yanan farlar, eve kadar aydınlatma sistemi yani home far yani home light olarak geçiyor. Park sensörü, tavan rayı, cam tavan, krom görünümlü kapı kolları, anahtarsız giriş, sürüş modu, deri direksiyon, vites topuzu, direksiyondan kumandalı multimedya gibi özellikleri var. 8 yöne ayarlanabilir elektrikli sürücü ve ön yolcu koltuğu destekli. Isıtmalı koltuk. Şöyle bakın, 3,5 inç gösterge ekran var. 8 inç dokunmatik ekran, CarPlay ve Android Auto desteği mevcut. Elektrikli park freni otomatik zaten 499.900 TL ile satış fiyatında bizleri karşılıyor. Şimdi asıl yere geçelim. Ön tarafımız LED projektör far. LED farla gidiyor. Burası halojen. Sis farımız da LED. Şurada bir rüzgarlık yeri var. Burası gerçek bu arada. Havalandırma yeri var. Şöyle. Burada krom bir çıta bizi karşılıyor. Ön panjurumuz aynı şekilde bu araca parlak siyah bir panjur olmuş. Burası mat siyah. Park sensörlerimiz yine buralarda mevcut. Önden agresif ama gayet güzel bir araç. Ben beğendim. Şöyle yan tarafına yani arkaya doğru geçelim. Jantlarımız 245 45 19 R W Conti Sport Contact da geliyor. Continental lastiklerimiz de geliyor. Gayet güzel, 19 inç. Şu şekilde anahtarsız giriş mevcut. Şimdi anahtar içeride olduğu için öttü. Şu şekilde burası mat. Hafif mata benzetmişler ama güzel bir tasarıma sahip. Vücut rengine uyumlu bir aynamız var. Ayna kapağı. Cam tavan, raylarımız var. Köpek balığı sırtı, anten ve arka tarafımız bu şekilde. Şimdi ön tarafını şöyle bir göstereyim.
Evet. Burada parlak siyah bir kaplama. Burada deri. Üzerinde ambalaj var. Burada büyük bir cebimiz. Yana doğru küçülüyor. Burada küçük bir cep var. Anahtar koyarsınız. Kapımız bu şekilde. Hoparlörümüz mevcut. Şu şekilde küçük bir torpidomuz ve kullanma belgesi. Kullanma belgesi var. Küçük, güzel. Ama tatlı. Burada hoparlörümüz var. Gayet büyük. Burada aynamız var. Burada cam tavanımız var. Şöyle yarım kontak yapayım. Bir saniye. Evet, şimdi açıldı. Gayet büyük bir cam tavan bizi karşılıyor. Ben diz mesafemi, koltuğu daha doğrusu kendime göre ayarladım. Koltuktan şöyle görebilirsiniz. 3 parmak, 4 parmaklık bir yer var. Gayet güzel koltuk ısıtmamız var. Her iki tarafa da. Bu şekilde Apple CarPlay, Auto Car hepsi var. Direksiyonumuz bu şekilde. Koltuklarımız deri. Burası kumaş. Şey var mı acaba? Balda desteği. Ha, elektrik hafızalı koltuğumuz mevcut. Şöyle. Yine detaylı olarak gösteririm size. Ortada büyükçe bir kol dayanağımız bizi karşılıyor. Evet. Kocaman şu şekilde. Herhangi bir USB Type-C girişi yok. Şöyle öne gitmiyor, sabit. Arkada yine klima menfezimiz var. Arkaya geçince daha detaylı anlatacağım. Arkadaşlar yokuş kalkış desteği, drive modları hepsi mevcut. Şöyle kapatalım. Uyarı verdi. Uyarı verdi. Dörtlülerimiz burada. Bu şekilde start stop var. Klima, ses açma kapamamız, çakmaklarımız ve USB ve en önemlisi 12 voltluk 180 wattlık bir çakmaklık girişi mevcut. Burada sert plastik var. Şurada hafif deri, bayağı deri burası. Yani yumuşak deri. Şu şekilde gidiyor. Direksiyonumuz da aynı şekilde. Güzel. Burada çift bardaklığımız bizi karşılıyor. Şu şekilde. Ha, evet, açık. Şu şekilde gayet ideal. Yani seyahatinizde sizi hiç rahatsız etmeden aracınızı kullanabileceğiniz bir şekilde. Şimdi isterseniz arka tarafa geçelim ve arka taraftaki yaşam alanına konforu size anlatayım. Geçmeden önce buralarda klima menfezleri konumlandırılmış. Burada 8.3 inçlik bir multimedya sistemi bizi karşılıyor. Burada da 3.5 inçlik bir gösterge paneli var. Arkadaşlar önemli bir hatırlatma. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Evet, şimdi arka tarafındayız. Arka tarafında tek 1.5 ya da küçük su şişesini alabilecek yerimiz var. Arka tarafta da koltuk ısıtmamız var. Yani 4 koltuğumuzda koltuk ısıtmalı geliyor. Burada küçük bir cebimiz bizi karşılıyor. Şimdi arka tarafa geçelim. Vay arkadaşlar, arka tarafı gayet rahat.
Biraz hızlı örttüm. Özür dilerim. Orta tarafta klima menfezimiz bizi karşılıyor. Gayet güzel, ferah. Burada USB hızlı şarj, USB 12 voltluk 180 wattlık yine çakmağımız bizi karşılıyor. Burada bir adet bizi fileli dosya koyma ya da su koyma ya da başka bir şey koyma cebi bizi karşılıyor. Orada da aynı şekilde var. Burada iki tane Isofix bağlantısı bizi karşılıyor. Emniyet kemerlerimizin bağlantısı burada ve en önemlisi bardaklı kol dayama var. Şu şekilde. Bakalım bu araçta koltuk indirme var mı? Yok. Bu şekilde sabitiz. Ben buradan bu şekilde görüyorum. Ortadaki kişi bu şekilde boy hizasını aynı sabit tuttum. Buradan da bu şekilde. Cam tavanımız da gayet güzel. Geniş. Yani şimdi 1.87, 1.85 boyunda birisine göre şöyle durduğumda, çok dik olduğumda 2-3 parmaklık bir boy mesafesi kalıyor. Tabii ki bu araba gayet ferah. Sunroofumuzda böyle bir sineklik koruması var. Süratli gittiğinizde falan. Yani gelen kötü şeyleri engelliyor. Koltuklarımız deri tabii ki de. Ortası kumaş, kenarlar deri detaylı. Şimdi isterseniz arka taraftaki bagajdaki alana geçelim. Bir de bagajı anlatayım. Arkadaşlar arka tarafa geçmişken arka stopları da ben bir açayım. Size göstereyim nasıl yandığını görün. Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Bu aracımızın aküsü şarj olacak. Takviye gelecek. Ondan dolayı beyaz Sportage'ın arkasından arka stopun animasyonunu göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Şöyle burada tek sisimiz var. Sinyallerimiz yine aynı şekilde. Şuradan ve geri görüşüm, geri vitesimiz de oradan. Üçüncü stop da şuradan.
Şu arkasına gel istersen de daha iyi olur. Çek arkasını.
Evet, şimdi abimiz geldi, onu bağladı ama bu araç 4-5 saatte şarj olduğu için, aküsü şarj olacağı için çalıştırmıyoruz. Şimdi arkasına geçelim. Bir önceki kısımda gördüğünüz beyaz Sportage'ın arka tarafını gördünüz. Ondan dolayı direkt içine geçtim. İçi gayet ferah, geniş. Şöyle bir sürgülü perdemiz var. Şu şekilde fileli. Yine bu çıkıyor tabi. Alt tarafta stepnemiz var. Şurada bir cebimiz var. Yani koruyucu gibi. İsterseniz bir şey koyabilirsiniz. Burada bir demirimiz mevcut. Çeki demiri. Burada bir askı aparatı, havalandırma menfezi ve beyaz bir lamba. En sevdiğim. Burada da aynı şekilde. Şöyle. Burada Lastik araç kiti mevcut. Bunu çakmakla bağlayıp sizi götürüyor belli bir yere kadar. Şöyle bakalım. Bu araçta da çeki demiri varmış bunun içinde. Bundan sonra büyük ihtimal ilk yardım kiti ve neymiş bu? Kağıt atığının geri dönüştürmesi herhalde özel bir şey bu. Bilmiyorum, sorarım. Burada da paspaslarımız mevcut. Kia Sportage yazan. Bunun da altında istetmemiz mevcut. Bir de şunu sorayım geleyim. Arkadaşlar sordum. Kullanım kılavuzuymuş bu. Kağıttan tasarruf için Kia ve çelik motor böyle bir şey düşünmüş. Gerçekten buradan tebrik ediyorum. Bagaj geniş yani, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Burada arka kameramız var. İki tane ledimiz bu şekilde kapanıyor. Gayet güzel. Aracımız dizel AdBlue var. AdBlue nedir? AdBlue sıvısı nedir? AdBlue dizel araçların dışarıya yani havaya vermiş olduğu kaliteyi, yani dışarı çok zarar veriyorsa onu bir nebze de azaltıyor, yani çok kirli olmasını engelliyor. Şimdi videonun sonuna geçelim. Arkadaşlar bu araba kesinlikle alınır. Alınmaz kısmını demiyorum. Bu araba alınır. 500 milyara, yani yarım milyonu hak ediyor. Hatta başta yarım milyon değerinde araç diye yapacağım. Bu araç hak ediyor. Hatta satılmış, hayırlı olsun. Tekrardan Murat Erkütük Bey'e ve Ankara Kia'ya çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.